Evet, gerçekten çok güzel olmuş poğaçamız arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sodalı poğaça yapacağız. Arkadaşlar şimdi yapılışına geçelim. Bu sodalı poğaçamız gerçekten çok güzel oluyor. Puf puf, bayatlamayan poğaça da diyebilirsiniz. Öncelikle hamur yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık süt. Ben önceden ısıtmıştım tabii ki de. iki su bardağı ılık süt, üç yemek kaşığı toz şeker ve daha sonra üzerine mayasını koyacağız. Şöyle bir pakette toz mayayı katıyoruz. Şimdi bunu karıştıracağım arkadaşlar. Mayanın aktifleşmesi için bekleyeceğim. Mayamız aktifleşti. Şimdi bunun içerisine bir şişe sodayı şöyle güzelce döküyoruz. Daha sonra iki yumurtamız var. Sarıların üstüne akını içine koyuyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle ununu ilave ediyoruz. Tamam. Bir su bardağı da sıvı yağını kattıktan sonra bir buçuk tatlı kaşığı da tuzunu ilave ediyoruz. Daha sonra hamuru yoğuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hamur yoğurma işlemimiz bitti. Şöyle kaldırayım. Hamur yoğurma işlemimiz bitti. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben bu hamur için toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Tabii ki de unlarımızı eliyoruz. Sizler eğer bardakla ölçerseniz yedi buçuk su bardağı un kullandıktan sonra son yarım su bardağını her zaman kontrollü ekleyin. Ee, normalde ben hiçbir zaman bardak ölçüsüyle kullanmıyorum. Ben göz kararı yaptığım için sizlere tarifini tam ölçüsüyle vermek için ölçerek yapıyorum. Yoksa ben bunu daha önceki ta- verdiğim tariflerde bile devamlı yaptığım için arkadaşlar ununu ilave ederken ölçü kullanmıyorum. Göz kararı, yumuşaklığını falan hani bildiğim için ne kadar gerektiğini. Ama sizler için ben ölçü kullanıyorum. Hani ne kadar un gidiyor diye. Bu hamur için sekiz su bardağı un kullandım. Ama şöyle söyleyeyim, son yarım su bardağını mesela yedi buçuk su bardağını katın. Son yarım su bardağını gerekirse ilave edin. Çünkü bazen her zaman söylediğimiz gibi yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişebilir. Çünkü iki tane yumurta akı kullandık.
Şimdi hamurun kapağını kapatacağım. E, mayalanması için bekleyeceğim. Bunun için bir kırk dakika yeterli gelir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar, kırk dakika diyorum ama hamurun bulunduğu ortamın sıcaklığı çok önemli. Çok soğuk bir ortamdaysa bu daha uzun sürer. Bunun için aslında süre vermeye de gerek yok. Hamurunuz iki katına çıktığı zaman mayalanma işlemi odur arkadaşlar. Böyle bayağı bir yükselmiş olması lazım hamurunuzun. Bilmeyen arkadaşlar var. O yüzden açıklama yapma gereği duydum. Şimdi bunun üzerini kapatacağım. Mayalanma işlemini tamamlamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi hamurumuz çok güzel mayalanmış. Gördüğünüz gibi neredeyse iki katına çıktı. Şimdi bunun havasını almamız gerekiyor. Ben şimdi eldiven taktım. Neden derseniz ceviz ayıklamıştım. Şimdi görüntüde yanlış anlaşılma olmasın diye. Öncelikle bunun havasını alacağız. Havasını alalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz kabarcıklar varsa eğer gerçekten hamurunuz çok güzel mayalanmış. Poğaçası da çok güzel olur anlamına geliyor. Benim şöyle arkadaşlar tezgah üzeri için şeffaf bir örtüm var. Tezgahımın üzerine yağlıyorum. Şimdi bunu buraya alayım. Şimdi arkadaşlar hamurumuzdan öyle bezeler alacağım. İstediğiniz büyüklükte mesela ne kadar yapmak istiyorsanız öyle beze alın. Bak çok kolay arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Buradan sıktırdık mı? Tamamdır. Arkadaşlar şöyle bezelerimiz güzelce bir beş dakika kadar dinlendi. Şimdi dinlenen bezelerimize istediğimiz şekilde verebiliriz. Şimdi arkadaşlar böyle bezemizin içerisini hafif böyle yağlıyoruz. Tam ortasına böyle elimi bastırıyorum. İçerisine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. İsterseniz boş da yapabilirsiniz. Ben kaşar rendesini tercih ettim. Şimdi şimdi bunu böyle koyduktan sonra böyle yapıyoruz. Evet, daha sonra böyle oluyor. Bunu da tepsiye alalım. Evet arkadaşlar, poğaçalarıma şekil verdim. Üzerlerine yumurta sarısı ve susam ilavesi yaptım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında pişireceğim. Evet, gerçekten çok güzel olmuş poğaçamız arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Tarifimi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.